Meleği şimdi banyoya aldım. Ben de o banyodayken böyle sarma için harç hazırladım. Şurada buzlukta yaptığım sarmalar, yapraklar vardı. Ondan çıkardım. Zaten erimiş bile. Şimdi Meleği yıkayacağım. Sonra da uyuturum. O uyuduktan sonra da sarma saracağım. Serhat bugün nöbetçi. Hazır olmuş olur. Geldim annem. Böyle. Arkadaşlar böyle düzeneğimi kurdum. Çayımı doldurdum. Şöyle bir şeyler de açacağım kendime YouTube'dan. Böyle hem bir şeyler izleyeceğim hem sarmamı saracağım. Güzel, sakin bir akşam olacak böyle benim için. Hadi bakalım başlayalım.
İçeriden sildi, direkt duvara yapıştırdı. Bence çok güzel oldu. Buranın kütüsü de var ama pili yok. Pili alacağız. Alacağız ama çok yani. Tamam, onu da buraya yapıştıracağız. Bence tabloların çok şekil oldu. Babası o tekere, annesi de bu tekere. Yani arabayı kullanacakmış. Yapacak bir şey yok. Hoppa, otur baba. Hadi sür arabayı. Yavaş git. Yavaş. Uy, sallanacağız. Ben indirim, siz devam edin. Dönüşte alırsınız beni.
Şimdi bitirdim arkadaşlar. Bir saat sürdü. Sarmam bu kadar işte. İçim artınca da dolma eklemiş oldum. Bayağı bize bol bol. B12'yi aç karnına içiyoruz. D3 vitaminini yemekten, kahvaltıdan hemen sonra içiyoruz. Gece yatmadan önce de magnezyuma başladık. Bu omega 3'ü de yeni aldık. Bu bizim için olanı. Bir de Melek için olanı da aldık. Bakalım yeni kullanmaya başladık. Bir posta çamaşır atalım. Böyle sabah erken atınca daha motive oluyorum. Sanki o böyle yapılacak bir işe tik atmış gibi hissediyorum kendimi. Bugün beyazlar günü olsun.
Bir de yeni bir şey gördüm. Makineye çalıştırmadan önce deterjan koymayın diyorlar. İlk postayı suyu alıp boşaltıyormuş. İkinci suda koyun diyorlar. Öyle daha deterjanlı çalışıyormuş. Normalde deterjan akıp gidiyormuş. Doğru mu bilmiyorum. Şimdi bugün bir tarif deneyeceğim. Aslında hep yaptığım bir tarif ama unla yapıyorum. Bu sefer Serhat çok yulaf almıştı. O dedi ki yulaflı tarifler bul. Ben dedim ki bunu yulafla deneyeyim bakalım sevecek miyiz dedim.
Hadi bakalım zamanı. Bunu neden açamadım da.
Gel.
Hı, güzel mi? Tadı.
Bakacağız, ben de bilmiyorum.
Hı, anladım. Öyle. Dersler çok Şimdi bunları takıyoruz şimdi. Sonra ben de öğreneyim.
İki. Bir. İki. İki tane. Üç tane. İki tane.
Bu ara çoğu yumurta bana kokuyor. Bakın ilk kestiğim yumurtanın içinin sarısına bakın. Onu yiyemedik maalesef. Kötü kokuyordu. Artık bozulmuş mu bilmiyorum. Ben diğer yumurtayı yedim. Melek de bu yaptığım yulaflıyı çok sevdi. Yani yarısından fazlasını Melek yedi. Böyle Melek'le beraber ortak bir tabak yemiş olduk. Yulaf tarifi denemek isterseniz deneyebilirsiniz. Gayet lezzetliydi. Bunların şuradaki komodinleri oraya almamı söylemişlerdi. Ama arkadaşlar olmuyor. Yani evet, kapının kapanması çok güzel. İşte mahrem açısından çok iyi. Böyle durması da çok güzel. Ama burada kiler dolabı var. Deneyeyim dedim bugün. Ama kiler dolabı asla açılmıyor. Hani birazcık açılsa bile okeydim ama hiç olmuyor. Zaten hani sıfır yaptım o. Ya hani biraz öne alsam bu sefer yine peteğin önü açılacak ve çok ortada duracak. Olmuyor yani, dediğim gibi evet, kapının kapanmasını ben de isterdim. Hani çocuk var, misafir geliyor vesaire. Ama maalesef olmuyor yani. Eşyalarımı da hep bu kadar azaltabildim. Zaten onu yeni yaptırmıştım. Dolabım böyle. Zaten kapaklarını mahvetmişler. Bakın. Tam kapanmıyor. Böyle yani olmadı. Yine silip süpürüp eski yerine koyacağım. Maalesef kapı yine böyle kalacak.
Bana.
Ocağımı aldım arkadaşlar. Gerçekten her yer tertemiz oldu. Ve yeni temizlenmiş. Ev gezmesi. Bayılırım. <laughs> Şöyle. Şöyle süpürgemi de şarja taktım. Kurutmadan beyazları çıkardım. Şu yatak odasının halısını yıkadım, balkona serdim. Onu kurutmaya atmıyorum çünkü. Şöyle şimdi kızımla kahve yapacağız. O da beni bekliyor. Şöyle salonda gösterelim. Tertemiz oldu. <laughs> <laughs> Şöyle.
Şöyle bir ağacımız var.
Şimdi hadi gel kahvemizi yapalım.
Arkadaşlarım sizi çok seviyorum. Hoşçakal.
<laughs> Canım.
Evet.
Karıştır bir tane. Kızım kahve yapıyor bana. Tamam anneciğim.
Anne şurası ıslak koy.
Tamam, bir şey olmaz. Tamam, şimdi makineye koyacağız. Hadi. Aferin kızıma. Şimdi hadi gel.
Önce son olanını koyalım. Da öyle.
Tamam. Aferin benim kızıma.
Ne? <laughs>
Odasını alınca gitti.
Çikolatam çok güzel. Ne?
<laughs> Teşekkür ederim bana sehpa koyduğun için.
Bu ne? Nendele.
<laughs>
Efendilerim, havuzuyken çıkaklı olan temizliği alın da sonra boğuruyorsunuz. Kikak edin kendinize. Kendinize de kikak edin.
Tamam. Melek'le böyle Barbie giydirme oyunu oynuyoruz. Tak anne. Aferin sana.
Salon oyuncular birden çok iyi kakılın. Arkadaşlarım beni seviyor.
Yemeğimiz bu şekildeydi. Yanına bir tarator yaptım sadece. Bize afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.